Özel olarak hazırlanmış afet farkındalık eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde iş yerinizde karşılaşabileceğiniz acil büyük bir bölgeyi etkilerler, gündelik hayatı kesintiye uğratırlar.
Bu nedenle acil durumlara yönelik önleyici ve sınırlayıcı tedbirler belirlenmeli, talimat ve prosedürler geliştirilmeli, olay yerine intikal eden ekiplerin talimatlarına uymalı ve
Hangi kaynakları kullanarak görev üstleneceklerini detaylı bir şekilde açıklayan belgelerdir.
Zeytin ve zeytinyağı üretimi ülkemizin en önemli tarımsal faaliyetlerinden biri olmakla beraber ilim, ilimiz ekonomisine de önemli ölçüde katma değer sağlamaktadır. Aydın Ticaret Borsası'nda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda on sekiz bin üç yüz yirmi altı ton sofralık zeytin işlem görürken ortalama satış fiyatı ise elli üç lira altmış beş kuruş olarak gerçekleşmiştir. Yine iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda borsamızda sekiz bin sekiz yüz otuz altı ton zeytinyağı işlem görmüş olup ortalama satış fiyatı ise yüz seksen beş lira seksen yedi kuruş olarak gerçekleşmiştir. İlimizin tarımsal değerlerinin tanıtımı ve markalaşması, haksız rekabetten korunması, ulusal ve uluslararası platformda tanınması adına özverili çalışmalarını sürdüren borsamız, Aydın Memecik Zeytinli on yedi Eylül iki bin yirmi tarihinde, bölgemize has bir çeşit olan Aydın Yamalak Sarısı Zeytinli yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinde, Aydın Memecik Zeytinli yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Türk Patent ve Marka Kurumu nez-, Kurumu nezdinde tescillendirmiştir. Ülkemizde tescilini sa-, sağlayarak koruma altına aldığımız coğrafi işaretli ürünlerimizin dünya çapında tanınması adına Avrupa Birliği coğrafi işaret çalışmalarına önem veren borsamız, Aydın Memecik Zeytinyağı'nı Avrupa Birliği'nde Türkiye'nin yirminci coğrafi işaretli ürünü olarak beş Şubat iki bin yirmi dört tarihinde tescillendirmiştir. Aynı zamanda on iki Kasım iki bin yirmi bir'de Aydın Memecik Zeytin'in Avrupa Birliği coğrafi işaret başvurusu gerçekleştirilmiştir. En kısa sürede Aydın Memecik Zeytin'imizin de Avrupa Birliği'nde tescilini aldığımızın müjdesini sizlerle paylaşmayı bekliyoruz. Aydın Ticaret Borsası olarak Avrupa Birliği tescilli Aydın Memecik Zeytinyağı'nı tanıtmak ve ayırt edici özelliklerini nihai tüketiciye aktarmak amacıyla tadım panelistlerimizle birlikte ülkemizin farklı illerinde Aydın Memecik Zeytinyağı tadım ve tanıtım günleri düzenlemekteyiz. Şu ana kadar otuz iki ilde bu etkinliklerimizi gerçekleştirdik.
Sektöre dair sorun, öneri ve taleplerinizin kamuoyu oluşturması adına özverili bir çalışma sergiliyoruz. Bildiğiniz üzere son dört yılda dökme ve varilli zeytinyağına uygulanan ihracat kısıtlamaları sektörü olumsuz etkiledi ve bu yasakların kaldırılması için Ege İhracatçılar Birliği yirmi oda ve borsa olarak ortak bir bildiri yayınladık. Ticaret Bakanlığımız sektörden gelen talepler üzerine yasakları esneterek bir Kasım iki bin yirmi dörte kadar elli bin ton ihracata izin verdi. Temennimiz bu yasağın tamamen kaldırılması. Bu konuda Tarım ve Orman Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı ile de görüşmelerimiz halen sürmektedir. Borsamız sektöre dair sorun, çözüm önerileri ve taleplerini tespit etmek üzere gerçekleştirdiği sektör toplantılarıyla konuların çözümüne kavuşması için yetkili mercilere istişarede bulunmaya devam edecektir. Konuşmama son verirken zeytin ve zeytinyağı sektörü ile ilgili sorunların değerlendirilip üretim ve ihracatı geliştirerek çözüm önerilerinin konuşulacağı sektör toplantılarımızın verimli geçmesini temenni ediyor. Sezonumuzun tüm üreticilerimize, tüccarımıza ve ihracatçılarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
otuz Eylül iki bin yirmi dört itibariyle yeşil zeytinde on yedi bin ton karşılığında kırk yedi milyon dolar gelir elde ettik. En fazla ihracat yaptığımız üç ülke Almanya, Irak ve Amerika Birleşik Devletleri olmuştur. Siyah zeytin ihracatımız ise altmış bin ton karşılığında yüz altmış iki milyon dolara ulaşmış. Bu kategorideki en büyük pazarlarımız ise Almanya, Irak ve Romanya olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda toplam sofralık zeytin ihracatı yetmiş sekiz bin ton olarak gerçekleşmiş. Karşılığında iki yüz on milyon, biraz önce Fevzi Başkanım söyledi, iki yüz on milyon dolar döviz geliri elde ettik. Sofralık zeytin ihracatında bir önceki sezona göre ortalama fiyat yüzde kırk altı artarak ortalama fiyat bir nokta seksen dört dolardan iki nokta altmış dokuz dolara yükselmiştir. Zeytinyağı ihracatı en fazla satış yaptığımız ilk üç ülke, herkesin bildiği bir yanlış var. Hani İspanya dökme gidiyor olarak biliniyor. Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, İtalya, Japonya ve Çin olarak sıralanmaktadır. En çok ihracat yaptığımız ülke Amerika Birleşik Devletleri. İhracatımız neredeyse üçte birini Amerika'ya gerçekleştiriyoruz. Bu da önemli. Amerikan pazarı bizim için çok önem arz etmektedir. iki bin yirmi üç yirmi dört ihracat sezonu sonuna geldiğimiz bu dönemde tüm illerde yeni rekolte çalışma tamamlamak üzere Sayın Tarım İl Müdürümüz ve Tarım Bakanlığı tarafından gerçekleşen rekolte gösteriyor ki iyi bir rekolte bizi bekliyor.